Saat kaç oldu? Geç kalacaksın. Hadi. Ne yapıyorsun Mehmet? Uyuyacak mısın gerçekten?
Uyuyacağım.
Uyuyacaksın öyle mi?
Uyuyacağım.
Ben seni uyandırmayı biliyorum.
Nasıl? Bittin sen.
Hamam tası gümüşten yeni gelmiş o işte. Ay.
Ay.
Ay çok da kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Rezil olduk. İnanmıyorum Mehmet. Nasıl bakacağım yüzlerine ben şimdi?
Hamam tası gümüşten dersin, utanır o da.
Çok utandım. Nasıl ineceğim aşağıya şimdi?
Hayatım yeni evli çiftin odasına giren düşünsün.
Kokular çağırdı değil mi?
Bir öpücüğü hak ettim sanırım.
Soğumun kökünü ye. Yılan! Boğazına dursun inşallah.
Hamam tası da gümüşten, yeni çıkmış o işten. Beni o işe alıştıran seni.
Tövbe bismillah abla elindekilerle gelmişsin, ne oldu?
Allah cezanı vermesin. Sen taktın zaten bu türküyü dilime.
Ziya Bey'e mi yakalandın?
Hani bunlar gelin odasındalardı. He? Ben Mehmet'in odayı temizleyeyim diye girdim.
Oradalar mı?
Bastın mı kız abla? Ne yapıyorlardı?
Senin o etlerini çimdik çimdik çimdiririm. Bitirdin beni. Ben nasıl bakacağım şimdi bu insanların yüzüne?
Yok ablam, sen hiç öyle düşünme. Sen 1-0 öndesin, şimdi onlar düşünsün.
Bak, alacağım seni ayağımın altına oruçlu oruçlu gel buraya.
Sevgilim, saçmalama hadi. Bütün gün odada mı oturacaksın böyle?
Hayır, bütün hafta odada oturacağım. Hatta kahvaltımı odaya getirsinler. Ya da onlar getirmesinler, sen getir. Ne var? Ne gülüyorsun Mehmet ya? Of. Annenlere söylerler mi?
Daha neler Aslı? Ya insanlar karı kocanın neler yaşadığını biliyorlar zaten, hadi.
Tamam ama yani annelerin odasını basmıyoruz biz.
İnsana neler düşündürüyorsun.
Hadi yürü yürü.
Ya, tamam sen git, ben şimdi bir kendime geleyim. Bir sakinleyeyim. Tamam. Bir rahat bırak şimdi beni. Uf, herhalde ömrüm boyunca burada saklanamam. Çıkacağım tabii ki.
Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. İyi.